Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün size ChatGPT ile nasıl bir e-kitap yazabiliriz bunu göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle ChatGPT'yi açtım. Bir de Google Docs açacağım. Yazdığı her şeyi buraya yönlendirmek adına bunu da açtım. Şimdi burada yeni chat'ten ben diyorum ki sosyal medya medya e-kitabı için içindekiler kısmı. Bunu yazdım. Bakın, bunu yazdıktan sonra bana giriş, iki sosyal medya platformları giriş kısmında hala bunları şey yapıyor. Bunları yazdıktan sonra bir yazmasını bekleyelim. Yazmasını bekliyorum. Bakın. İçerik yaratma. beş. Reklam. Hiçbir şey yapmadan, hiçbir araştırma yapmadan, hiçbir araç kullanmadan buradan direkt olarak biz e-kitap yazabiliriz. Hala yazmaya devam ediyor. Yazması bitince bu içindekiler kısmını geleceğim buraya yapıştıracağım. Sonuç bölümüne geldi. Bakın. Geliyorum. Bunların hepsini geldim buraya. Hop. Yapıştırdım. Tabii ondan öncesinde bir e-kitap için aa, ne yapacağız? Bir kapak yapacağız. Onu Canva'dan yapabiliriz. Daha sonra aşağı iniyorum. Burada ne, bize ne diyor? Sosyal medya nedir? Geliyorum. Tırnak işaretiyle sosyal medya nedir? Tırnağı kapat. Kitabı için bir paragraf yaz diyorum. Aşağıya ineyim.
Bakın buraya yazıyor. Bakın buraya giriş yaptık. Daha sonra kitabım için şuraya giriş diyorum. Böyle başlık dedim. Geldim buraya. Sosyal medya nedir diyorum. Bunu da çift tıklıyorum. Şöyle. Bu da alt başlık olarak. Başlık iki olarak yapıyorum. Bakın bunun altındaki başlık. Altına geleceğim. Bana burada yazdığı paragrafı şöyle geleceğim. Daha da devamında hepsini yazdı zaten. Geldim. Hop buraya yapıştırdım. Şimdi aşağı iniyorum. Sosyal medya platformları dedim. Buna da başlık iki diyorum. Şöyle geldim. Diyorum ki sosyal medya platformları kitabı için paragraf yaz diyorum. Şu an yine yazmaya devam ediyor. Ya mantık şu şekilde. Ben yazacağım, buradan alacağım. Kopyalayacağım, yapıştıracağım. Kopyalayacağım, yapıştıracağım. Ondan sonrasında bunu P D F olarak şöyle indir. P D F olarak indirdikten sonra e-kitabınızı ister satabilirsiniz, ister paylaşabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.